Sevgili takipçilerimiz ve sevgili seyircilerimiz, bugün Kapsül Tarih'te size çok önemli bir kişiyi tanıtacağım. Yakın tarihimizin kilit taşlarından birisi olan Reşit Galip. Reşit Galip ismini belki şöyle ya da böyle duymuşsunuzdur. Kendi isminden ziyade 1930'lu yılların ilk yarısında oynadığı rol ve yaptığı işler, 1920'lerde İstiklal Mahkemesi üyeliği yapması, 1930'larda Milli Eğitim Bakanlığı yapması ve bütün bunları yaparken çok önemli bazı kişileri, kimisini idam sehpasına göndermesi, kimisini hapse göndermesi ve çok büyük bir operasyon yaparak İstanbul Üniversitesi'nin kurulmasına yol açacak olan gelişmeleri başlatmasıyla hatırlayacağız. Ama hepsi bu kadar değil. 32 kısım tekmili birden birazdan sizlerle. Evet, Reşit Galip kim? Hani şu 2013 yılına kadar okullarda okuduğumuz, sabah hani bizi diziyorlardı böyle okulun önüne ve orada andımız diye bir şey okuyorduk. Biz gerçi andımızın kısa versiyonunu okumuş bir nesiliz. Sonra onun 12 Eylül'den sonra arkasına başka kuyruklar da eklediler ama bizimki ilk versiyondu. Bu andımızı yazan kişiden bahsediyoruz. Yani aslında hayatımızın bayağı içinde olan bir kişi Reşit Galip ve Cumhuriyet döneminin tipik fikir cellatlarından birisi ve gerçekten de kendi döneminde kullanışlı bir adam olduğu kanaatindeyim ben. Kullanılmış ve işi bittikten sonra kirli bir mendil gibi bir kenara atılmış ve sonunda zatürreden kütüphanesine kapanarak hayatını kaybetmiş olan birisi. Şimdi Reşit Galip'in o kadar çok anlatılacak yönleri var ki sadece isimlerini saymak bile burada bizim zamanımızı dolduracaktır ama biraz hızlı konuşmaya çalışıyorum farkındaysanız anlatacağım çok şey de var. Şimdi bakın, andımızın mucidi, Türkçe ezanın operatörü, Türkçe ezan işini organize eden kişi. Üçüncüsü, Türk Tarih Kurumu'nda çok önemli bir görev alıyor, tarihçilik yapıyor. Sonra Türk Dil Kurumu Başkanlığı yapıyor. Peki bu adamın mesleği ne? Tıp doktoru. Ya sen tıp doktorusun. Tıp doktoru olup da hem Türk Tarih Kurumu Başkanı, Türk Dil Kurumu Başkanı, hem Türk Tarih Kurumu'nda işte bilmem ne masasının başkanı ol. Türkçe ezan işiyle uğraş, andımızı yaz ve kafatası ölç. Evet, kafatası ölçümlerini yapan kişi. Ve bu kafatası ölçümlerinde Atatürk'ün kafatasını da ölçmüş ve brakisefal mi, dorikosefal mi diye bir tartışma var o zaman. Brakisefaller beyaz ırk, dorikosefaller sarı ırk. Biz dorikosefal değil, brakisefaliz, yani kendimizi Avrupalılarla aynı ırktan göstermeye çalışıyoruz ya. Dert o. 80 üzerinde gelirse kafatasının genişliği, bir ölçüsü var onun. Biz Avrupalılarla aynı ırktan olacağız. Neyse ki Atatürk'ün kafası 81 çıkmış. O ölçüye uymuş. Ama bu ölçümü yapan kişi Reşit Galip. Devam ediyoruz. İslam'da reform yapmaya kalkmış. Din reformu yapmaya kalkmış. Ve Müslümanlık Türk'ün milli dinidir. İşte Hz. Muhammed Türk'tür. Bilmem şudur budur bir dinde reform işine girişmiş. Bu hususta da bir kitap yazmış. O kitabın özeti sadece elimizde. Devam ediyoruz. İstiklal Mahkemesi üyesi. Yani adamın hayatına bakın. İstiklal Mahkemesi'nde peki kimleri yargılamış veya idam ettirmiş? Şimdi solcular bunu iyi dinlesin. Genelde sol Kemalistler Reşit Galip'e sahip çıkarlar. Ama Nazım Hikmet'i yargılayıp 15 yıl ağır hapis cezasını çarptıran mahkeme heyetinden birisi olduğunu söylediğim zaman acaba ne diyecek? Evet, Nazım Hikmet İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı. Hani İstiklal Mahkemesi deyince hep İskilipli Atıf Hoca falan akla geliyor. Hayır, Nazım Hikmet de efendim Aydınlık Dergisi de, Sadettin Celal de ve o dönemin solcuları da yargılandı. Hangi yüzle sahip çıkıyorlar İstiklal Mahkemesi'ne? Ve bana birisi sorduğu zaman İstiklal Mahkemesi işte şöyle adildi mi öyle adildi. Dedim doğru söyle. İstiklal Mahkemesi bugün kurulsa orada yargılanmayı ister miydin? İsterdim diyemedi. İşte mugalata yapmayın falan dedi. Onu da beray malumat arz edeyim. Nazım Hikmet'i yargılıyor. İskilipli Atıf Hoca'yı asıyor. Maliyeci Cavit Bey var. İttihatçıların Maliye Bakanı, onu asıyor. Şeyh Said'i asıyor. <laughs> İsmail Can Bolat, yani İstanbul'dan Anadolu'ya adam kaçıran, silah kaçıran, Mim Teşkilatı'nın başı olan İsmail Can Bolat İttihatçı, onu asan mahkeme heyetinde yine Reşit Galip'i görüyoruz. Yani Reşit Galip çok kullanışlı bir adam ve birçok işe yaramış. Devam ediyoruz. Darülfünun operasyonu, yani Sultan Abdülhamid'in kurduğu Osmanlı Darülfünunu, Darülfünunu Şahane-i Osmani 1933 yılında kapatılacak ve bu kapatma işlemi o tarihte Milli Eğitim Bakanı olan Reşit Galip tarafından yapılacak. Şimdi Reşit Galip bu işi nasıl yaptı? Kendisine bu görev verildi ve İstanbul Üniversitesi'nin hocalarının %90'ını kapı dışarı etti. Niye? Efendim bu yaşlı, bu son senelerde kitap yayınlamamış, bu inkılap düşmanı, bu bilmem şu falan. İstanbul Üniversitesi diye bir şey kalmadı. Yani Osmanlı'nın o büyük Darülfünunu tasfiye edildi. Ve yerine kimler geldi? Hani zannedersiniz ki özbeöz Anadolu insanı, Anadolu çocukları gelecek. Hayır, nerede o kadar bulduk? Zaten yetiştirebildiğimiz üniversite hocaları bunlardı. Onlar tasfiye edildi ve yerlerine Hitler Almanya'sından kaçmak zorunda kalan Yahudi hocalar, Yahudi Almanlar getirildi. Ve üniversitemiz, tek üniversitemiz vardı. Ne oldu? Bu Yahudi hocalar tarafından kuruldu, organize edildi, temelleri atıldı ve Reşit Galip bu işi organize edenlerden birisiydi. Ama bu Yahudi ifadesinin lütfen şu açıklayacağım noktayla birlikte düşünün. Reşit Galip Rodosludur. Rodos adasında doğmuştur ve babası onu bir Yahudi okulu olan Alyans İsrailit'e vermişti. Alyans İsrailit, Yahudi dinini, Yahudi inancını çocuklara öğretmek üzere kurulmuş olan bir okuldu. Alyans okulları. Öyle herkes oraya gidemezdi ve zaten Müslümanlar oraya vermezdi çocuğunu. İşte Reşit Galip orada aldığı bu Yahudi bilinciyle ne oldu? İstanbul Üniversitesi'ndeki hocaları tasfiye etti. Yerine Almanya'daki bu Yahudi hocaları getirtti. En azından bunun altyapısını oluşturdu. Şimdi bunun üzerinde bir siz düşünmeye devam edin. Ben biraz daha anlatayım çünkü anlatacağım çok önemli hususlar var. Onlardan birisi de atılan hocalardan ikisi. Birisi Mehmet Akif'in arkadaşı ve Edirne Kapı'da beraber yan yana kabirleri olan Babanzade Ahmet Naim. İlahiyat Fakültesi'nin muhteşem hocalarından birisi. Sahih-i Buhari'yi şerh etmeye başlamış. Bu hoca üniversiteden atılıyor ve Babanzade Ahmet Naim bir gün secdedeyken ruhunu teslim ediyor. Üzüntüsünden dışarı çıkamıyor ve Babanzade Ahmet Naim gibi bir hocayı tasfiye ediyor. Ettiklerinden bir tanesi. Öbürü de Cevat Mazhar. Mesleği ne? Kimya hocası. İnorganik kimya hocası. İnorganik kimya üzerine Türkçe'de yazılmış ilk kitabı telif eden adam. Ama sen inkılaplara yeterince hizmet etmiyorsun diye koskoca Profesör Cevat Mazhar Bey'i üniversiteden atıyor. Ya bari bana bir ilkokul öğretmenliği verin, bir ortaokul öğretmenliği verin. Kimya, liselerde kimya derslerine gireyim, inkılap düşmanı olarak tanınmayayım diye yalvarmasına rağmen Reşit Galip'e, Reşit Galip hayır diyor. Bizim seninle işimiz bitti ve kimyacı olduğu için gidiyor bir eczaneye. Baryum klorit eriyiği alıyor. Gidiyor evinde damarlarına bunu zerk ederek çırpıntılar içinde intihar ediyor. Ama gazetelere intihar haberi yazmak yasak olduğu için tek parti devrinde evinde ölü bulundu diye haber çıkıyor. Ancak 50 yıl sonra 1973 yılında Fen Fakültesi'nin çıkarttığı dergide biz Cevat Mazhar'ın, Reşit Galip'in öldürdüğü Cevat Mazhar'ın intihar ettiği haberini alıyoruz. Efendim, Milli Eğitim Bakanlığı'na getirilmeden önce Reşit Galip kendisi bir Çankaya sofrasında Mustafa Kemal'e rest çekti. İçkinin tesiriyle büyük bir ihtimalle. Bir Milli Eğitim Bakanı vardı. O Milli Eğitim Bakanı'nı eleştirdi. Atatürk dedi ki onu eleştiremezsin benim yanımda. O benim de hocamdır. Ona da ders vermiş. Eleştiririm dedi. Eleştiremezsin dedi. O zaman çek git buradan dedi Reşit Galip'e. O da dedi ki burası milletin sofrası. Burası senin sofran değil. Ben gitmiyorum diye rest çekti. Bunun üzerine Mustafa Kemal o zaman ben gidiyorum dedi. Bunun arkasından Reşit Galip'i uzun bir süre dışarıda kaldı. Mazul vaziyette kaldı. Sonra bir gün çağırttı. Yine Çankaya sofrasına oturttu. Bir yağlı güreş yapıyordu iki tane askerimize. Onları çağırdı. Şunu bir kaldırın bakalım dedi. İki asker Reşit Galip'i havaya kaldırdı. Atıp tutmaya başladılar. Koskoca Milli Eğitim Bakanı olacak olan kişiyi atıp tutmaya başladılar. Alıp böyle yere vuracaklar. Tam vuracakları sırada bir daha kaldırıyorlar. Altı okka derler eskiler. Koskoca Reşit Galip bu kadar hizmet etmiş, bu kadar operasyonlara girmiş, bu kadar Türk Tarih Kurumu'nda Zeki Velidi Togan'ı üniversiteden kovdurmuş olan Reşit Galip Atatürk tarafından böyle rezil edilmek suretiyle kendisi hakarete uğruyor ve biz adamı istediğimiz zaman çıkartır, istediğimiz zaman indiririz dediğini Mustafa Kemal'in Cemal Granda, uşağı olan Cemal Granda anlatıyor. Şimdi buradan ne çıkartıyoruz? Reşit Galip kullanışlı bir adam dedim. Gerçekten de birçok işe yaradı. Üniversitenin tasfiyesi ve bir takım operasyonları yapılmasında kullanıldı ama artık bardağı taşırmaya başlayınca kirli bir mendil gibi bir kenara atıldı. O da bunu kaldıramadı. Yaklaşık 6 ay kadar sonra bir deniz kazasında çocuklarını kurtarmak isterken falan hastalandı ve evinde yalnız öldü. Cebinden 5 lira para çıktı. Evet, bir cumhuriyet militanının öyküsü bu. Hazin bir öykü ama kullanışlı adamların mukadderatı mutlaka böyle oluyor. Kendisinin bir şahsiyeti yoksa bir insan her zaman bu günleri görmeyi göze almalı. Sevgili seyirciler, bugün Kapsül Tarih'te size görünmeyen bir kişiliği birazcık şöyle üzerindeki sisi, buğuyu kaldırarak göstermeye çalıştık. Bir başka bölümde yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, hayırla kalın.